Ne oldu? Niye bağırışıyorsunuz çocuklar? Tatlı mı istiyorsunuz? Ne yapalım, tatlımız yok.
Hocam tatlı yapak.
Nasıl tatlı yapak? Nerede tatlı yapak? Yok ki. Nerede tatlı yapalım? Yok. Aa evet çocuklar, bir tane bir tatlımız vardı galiba ya dolapta. Şöyle buzlukta vardı. Onu alayım da bari tatlı yapayım, değil mi? Aa bu ne ya, böyle kedinin sesi gelip duruyor miyav miyav diye. Siz de duyuyor musunuz? Bu nereden geliyor sizce Asel? Çocuklar şöyle bir tane tatlımız var, tamam mı? Diyor ki bunu diyor ama böyle yapmamız gerekiyor. Bu böyle pişmiş değil, daha pişireceğiz. Diyor ki 5 dakika diyor yağda atın diyor, yağda kızartın diyor. Al, al bak bakalım. Onu yağda atıp kızartacağız. Hadi tencerenin altını açalım da yağda kızartalım onu Aselcim. Evet hadi açalım. Evet aç bakalım. Hadi tatlımızı yapalım ama bu kedi sesi ne ya? Sürekli gelip duruyor Yiğit. Sen de duyuyor musun?
Bence o işte.
Öyle mi? Evet bence de. Asel sen de duyuyor musun anneciğim bu tatlı şey kedi sesini ya? Bu ne böyle kedi sesi sürekli Yiğit? Aa kapıya bir baksana, kedi mi gelmiş? Kapıda galiba kedi var. Var mı bir bak bakalım. Aa yok mu? Aa, şu ne peki? Bu ne? Aa, bu ne? Yiğit sen de görüyor musun? Aa karton kedi, kötü kedi gelmiş. Aa bu niye gelmiş? Git buradan. Aa bir de içeri giriyor. Git git git. Aa hala geliyor ya. Git git. Bu ne istiyor ki? Oy çok tehlikeli. Şöyle gel gel gel, çekil çekil. Çok tehlikeli. Bu niye geldi ki ya? Aa git buradan. Sen niye geldin bize? Aa ay tatlı mı istiyorsun sen? Tamam tamam hemen olacak. Bekle bekle, sen dışarıda bekle ya. Ay Asel şuna bak. Ay yaklaşma yaklaşma yaklaşma. Git geri git. Geri geri. Geri git, sana getireceğiz tatlıyı. Geri git, geri geri geri. Git. Yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle içine yağ koyduk tencerenin, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunun içindekileri Asel ay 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 Aselcim Aselcim. Ay dur dur sen dökme. Anneciğim o pişmedi daha. Dur dur bir saniye. Şöyle içine koyacağız bakalım. Aa kızardı, tamam tamam bir saniye. Aselcim bir saniye. Şöyle bir bir dökelim içine. Asel elin yanar. Yağ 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 atlar. Aselcim. Bak yağ yan inin inin şuradan inin bir atlıyor bak. Gördün mü? <laughs> Asel Asel. Asel korktu. Arkadaşlar şöyle tamam mı? Ay evet. Şimdi arkadaşlar bu çok ses yaptı ya. Ay, çok korktuk biz biliyor musunuz? Şimdi böyle tamam böyle pişiyor. Kapağını kapatalım ki.
Ay, tamam. Annem oraya çıkma. Çıkma. Çıkma çıkma. Çıkma bir tanem çıkma. Asel şimdi bekliyoruz, tamam mı? O kızarsın. Anneciğim bu kedi nereye gitti ya? Çocuklar kedi nereye gitti? Aa! Tatlı mı istiyorsun? Ay biz onu yapıyoruz ya. Bir bekle bekle. Karton kedi. Ay elimiz falan yanıyordu az daha sana tatlı yapacağız diye. Hii, arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Ama niye bu böyle çok kızardı ya? Sizce de normal mi böyle? Aa bence değil. Bence bu değil böyle, normal değil. Aa tamam arkadaşlar tamam. Bu neye benzedi biliyor musunuz? Şöyle bir tane şey var ya. Tatlı. Neydi o tatlının ismi? Unuttum bak şimdi. Şekerpare miydi? Yok değildi. Ay aklına gelen yazsın. Benim aklıma gelmedi. Ben unuttum. Ay bu kedi de beni çok geriyor ya. Ay kedi de böyle başımda dikilmiş, diyor ki tatlı istiyorum diyor. Tamam kedicik vereceğiz de. Ama öyle de bizi korkutmasan olur mu? Ay. Ay bu nasıl bir tatlıymış ya. Ben bir daha bundan almam. Çok korkuttu bizi böyle, yağ sıçradı. Şakır şakır diye. Değil mi? Arkadaşlar bu tatlının ismini bilen var mı? Tamam bebeğim tamam. Aa kediymiş bu ya, ben de bebeğim diyorum. Tamam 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 karton ket tamam hemen. Hemen pişiyor tatlım. Aa Asel. Tamam tamam karton keti. Tatlımız oluyor, sana tatlıyı getiriyorum tamam mı? Yeter ki sen bize bir şey yapma, çocuklara bir şey yapma tamam mı? Aa Yiğit çok mu korktun? Yiğit korkudan nereye çıkmış? Aa hemen geliyor arkadaşlar, bakın şöyle tatlımız oldu. Şimdi bunu karton kite götüreyim de ay ay çabuk gitsin bizden ya. Karton kiti bak getirdim sana tatlıyı. Hadi beğendin mi? Lütfen git, bize bir şey yapma, çocuklara bir şey yapma lütfen. Beğendin mi tatlıyı? Karton ket. Beğendin mi? Hadi tatlıyı ye de git. Hadi ye de tatlıyı git. Aa çocukları yeme ya. Sen tatlıyı ye tatlıyı. Evet. Nasıl, beğendin mi karton ket? Beğendin mi? Aa sakın çocuklara bir şey yapma tamam mı? Hadi şimdi git. Hadi tatlını da al git tamam mı? Lütfen bak biz korkuyoruz senden. Çok tehlikeli gözüküyorsun sen. Ürkütücü gözüküyorsun. Hadi çabuk git gel. Hadi gel pisi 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 gel. Gel pisi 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 gel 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 gel. Hadi kapıyı aç da. Hadi kapıyı aç da gönderelim anneciğim. O tatlı istiyormuş. Hadi kapıyı aç da geç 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 geç. Geç. Bir daha gelme tamam mı? Bak tatlını da aldı. Hadi gidiyorsun, bay bay. Bay bay tatlı. Hadi tatlılar da aldı git şimdi. Hadi. Bakalım Survivor yapacakmış. Şuraya bakar mısın? Çok güzel. Cesur. Cesur. Bak şuradan çıkıyorsun şöyle tamam mı? Şu evi geçiyorsun böyle. Bak buradan da çıkabilirsin. Şöyle bir de şöyle bir yeri var. Oradan da çıkacaksın. Bak gel. Bak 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 şuradan da bir de şöyle iniyorsun. Hadi bakalım çık.
Hadi bakalım kim kazanacakmış. Hadi parkuru kim kazanıyor bakalım. Hadi bakalım. Alkış. Hadi bakalım.
Yavaş, ayaklarını öne doğru uzat. Yavaş gel.
Hadi bakalım.
Yavaş yavaş gel.
Arkadaş iniyormuş daha. Evet. Çarpışmasınlar değil mi? Orada bekliyor bak. Evin içinde bekliyor. Evet. Şimdi hadi bakalım. Cesur mu Yiğit mi? Hangisi kazanacak? Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, hadi Yiğit. Hadi. Hadi bakalım. İleriden giden kim? Cesur gidiyor. Hah. Bakalım parkuru kim geçecek? Parkuru kim geçecek? Hadi bakalım. Hadi bakalım şuradan kim gelecek ilk? İlk gelen kazanır. Hadi. İlk gelen kazanıyor. Hadi bakalım kim geliyor? Ay <laughs> Cesur geldi. İlk Cesur kazandı parkuru. Hadi bakalım. Hani Yiğit nerede? Aa. Yiğit'in geldiği yok. Bir de şöyle hoplayıp zıplıyoruz. Evet. <laughs> Yiğit! Gel. Neredesin? Hadi bakalım. Sesi geliyor. Galiba geliyor. Alkış. Çak. <laughs> Alkış. Parkuru kazandık. Evet, parkuru kazandık. Hadi bakalım Cesur. Hadi gel. Aa, hadi Leyla sen git bakalım. Parkur yapıyoruz. Hadi bakalım şöyle gelecek bakalım kim kazanıyor şimdi. Hadi bakalım. Parkur yapıyoruz. Şöyle. Bakalım kim kazanacak. Evet. Hadi bakalım. Hadi bay bay. Evet, şuradan da. Evet. Evet. Hadi bakalım şuradan çıkıyorlar. Şöyle gidiyorlar bir de. Şuradan da geçiyorlar. Şöyle, şöyle. Buradan kayıyorlar. Hadi bakalım. Evet, evin içine girdi. Az kaldı. Aa, ne kadar yüksek. Çok yüksek değil mi? Heh, eve geçti şimdi. Evet, geçiyor. Şimdi buradan çıkacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay geldi. Çok <laughs> aferin sana.
Hadi bakalım Asel, bul bakalım elimde ne var? Elimde ne var Asel? Asel ne var elimde? Ne var? Şeker mi var? Nereden bildin ya? İnanmıyorum. <laughs> Al bakalım şeker. Al bakalım şeker. <laughs> Oley. Bence bunlardan olsun. Bak bunlar çok büyük. Olsun mu? <laughs> İkisi mi olsun? İkisini alalım.